Evet, şu an e, ısınmaya başladık. Gördüğünüz gibi start burası. Palandöken'de yirmi yedi kilometrelik koşuya başlıyoruz. Şu an ısınmadayız. Starta başladık. Geldik. Yaklaşık on dakikamız var. Bu on dakika içinde yerlerimiz belirlenecek muhtemelen. Burası Erzurum tribününe döndü. Şu an <laughs> yarıştan bağımsız. Güzel bir ortam var. Bakalım.
Herkes için yarış başlıyor. on, dokuz, sekiz, altı, dört, üç, iki, bir. Kolay gelsin, başarılar.
Eyvallah.
yirmi beş kilometrelik parkurumuz için parkurumuz. Muhteşem görünüyorsunuz.
Evet. Startımızı verdik. Başta gerçekten çok yavaş olmaya dikkat etmek lazım. İlk C P noktamız altıncı kilometrede. altı kilometre hedefleyeceğiz.
Yarış bitiyor.
Yavaş yavaş açılmaya başladı.
Evet. Köyün içinden de geçiyoruz. Flamalar oldukça az. Yön olarak tam kestiremiyoruz bazen. Kes. Evet. Manzaraya doğru geçiyoruz. Bakalım. Şu an iki buçuk kilometre oldu. Biraz düzlük işimize yarar. Artık koşma vakti. Uh. Evet. Aşağıda gördüğünüz gibi yarışçılar şu an bayağı ilerlemiş durumda. Genelde hep aynı ekip gidiyoruz. Şu an dört nokta iki kilometre oldu. Ve otuz altı dakika kaç? otuz altı dakika geçti. Eğer şu dört dakikada beşi tamamlarsam güzel olur. Yani kırk dakikada beş kilometre olmuş olur. beşe çarparsam da iki yüz dakika, üç buçuk saat oluyor. Ama bunu hem sonrasında iki kilometresi var. yirmi yedi kilometre olacak çünkü. Böyle olunca da yaklaşık dört saat. Tabii ki bu çok fazla iyi niyet. İlk koştuğum gibi koşamayabilirim ilerikilerde. Ki şu an bile bayağı yoruldum. Gördüğünüz gibi nehirden de geçtik. Şimdi biraz su içme vakti. Nehri de gördük. Taşları da ok çizmişler. Şuradan çıkacağız biraz yukarı. Evet, yavaş gelen ekiple birlikte olacağız muhtemelen gün boyu. X C P noktasına bayağı yaklaştık. beş nokta altı kilometre oldu. Hadi bakalım su içelim. Evet. Palandöken tabelalarına geldik.
Şunu yokuş çıkınca C P noktası gelsin. Hayır. Yine yok. Ulan nerede bu C P noktası? Başlayacağım. Herkes yürümeye başladı. Öndekileri zaten göremiyorsundur. Koşuyordur muhtemelen de. O kadar da gerek yok. Biraz belim ağrımaya başladı. Çok yokuş çıktık. Koşarak, yürüyerek bu şekilde devam ediyorum. Bir buçuk kilometre oldu. Daha altı kilometre için dört buçuk var. Evet. Şu an gördüğünüz gibi oha kemikler var. Arazilerden gidiyoruz. Normal toprak yollar, köy yolları geride kaldı. Artık şu an yedi nokta yedinci kilometredeyiz. Burada ne biçim yokuş var. Oha. Ulan bülbül. Aklına uyduk. yirmi beş K'ya girdik. Neyse yürüye yürüye biter herhalde. C P noktasından yaklaşık bir kilometre geçti. Bu bir kilometrede ikinci C P noktasına dört buçuk kilometre kalmış oluyor böylelikle.
Burada davar otlatmışlar. Manzara çok iyi bu arada. Acaba telefonla birkaç çekim yapsam mı? Evet. Şu an motivasyon müzikleriyle biraz daha kendimi ileri taşımaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi nehir boyunca ilerliyoruz. Şurada yaklaşık bir saat yirmi dakika olmuş ve kaç kilometre olmuş? sekiz kilometre olmuş. sekiz nokta bir kilometre. Belki biraz daha erken başlanabilirmiş. on çok geç. Çünkü yani şu an saat on biri yirmi geçiyor. Yani öğlenin tamamında güneş altında olmuş olacağız. İlk C P noktasında iki limon, biraz tuz, bir soda ile biraz da elmayla tamamladım. Muz olmadı. Evet. Şimdi iyice yeşil otaya geldik. Belli ki buralar ıslak. Ne yapacağız? Evet. Nereden yürüsek? Milletin yürüdüğü yerden yürüyelim ama buralar da ıslak kardeşim. Heh. Evet. Şu an gördüğünüz gibi en fazla şeylere ihtiyacı duyduğumuz yerler. Yukarı çıktık ama mantıklı mı bilmiyorum. Alttaymış lan şey. Alttan gelebilirsiniz. Yol buradaymış. Yardımlaşma önemli.
C P noktasına iki nokta dört kilometre kaldı. Şurada su içelim. Sıcak suyumuzu içelim. Diyorlar ki şuradan bir tane eşek al da git diyorlar. Selamünaleyküm. Nereden geliyoruz abi ya? Yaklaştır burada ne iş var diyor arkada diyor. Hi. on kilometre koştuk. Kaldı iki kilo onu iki kilometre. Buradan hemen inmek yerine inmesek daha iyi olur.
Suyun içine bıraktık, dedik soğuk kalsın. Ancak bu kadar soğuk olabiliyor.
Ahmet abi ben zorlamayacağım ya.
Soda içer misiniz hocam?
Soda ben içerim abi.
Ben içerim abi.
Ben de içerim.
Burada
İrtifa kaynaklı maalesef böyle taşıyor. Tuzumuz var, tuz da alabilirsiniz.
Sıkıntı yok.
Limon da var. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol amca.
Karpuzun en güzeli burada. Hepsini yazıyorum deftere artık aşağıda.
Abi ikinci C P noktası on iki kilometrede değil miydi ya?
Neresi?
Burası.
on kilometre.
Oğlum tamam benim o.
Burası iki değil mi?
Ha burası iki, C P iki burası.
Tamam, on iki kilometre değil mi burası?
Abi ben çok
on kilometre mi? on iki kilometre hesapladım. iki kilometre daha vardı, kafa bulanmıştı vallahi, iyi oldu.
Zorladım.
Tepede bitiyor.
Tepe, şu tepe mi?
Eğer Ali komutan burada mısın?
Çakmak falan var mı?
Şurada bir vardı da yani çok belirgin değil. Şimdi
Yokuş çıkacaksınız ya, zorlayabilir.
Şurayı yapabiliyor muyuz?
Üstte de yaparız.
Tamam değil mi üstüne?
Nasıl?
Yaparız yani istediğiniz.
Üstünden mi altından mı?
Çıkarsanız daha iyi olur. Soğutucu.
Şöyle. Toplam kaç sporcu var? yüz üç mü? Yani şu bu abi kaç?
Son kaç?
Oo, ben sondayım zannediyorum ya. Bayağı varmış arkada. <laughs> İyi, moral yerine geldi. Çok
Demek ki birinci olması daha geç değil.
Yok ya, birincilikte gözümüz yok. Bitirelim de. İlk otuz ama güzel bir hedef olabilir şu an.
Abi muz ister misin?
Gördüğünüz gibi bayağı yükseliyoruz. Çok dik. Allah'tan bulutlar gelmedi. Evet. Evet, tırmandık. Şimdi bir tık daha düzlük ve iniş vakti. Ama yaklaşık iki kilometredir yer yer koştuk. Yaklaşık on on beşinci kilometredeyiz. on altıncı kilometredeyiz. Bu on altı kilometrenin sonunda C P noktası olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Şu an saat on üç on. Yani üç saattir koşuyoruz. üç saatte on beş kilometre. Yokuşlar olduğu için çok fazla hızlanmadık zaten. Bayağı yordu. Ama güzel. Bakalım. Evet, ejderi gördük. Dedeler de koşmaktan bıkmadı ya harbiden. Aha. Düdük sesi duydum. C P noktasına geliyoruz. Yaklaşık on bir kilometremiz kaldı. Yani gayet iyi. Bir de yokuş aşağı olacağı için altı kilometresi yokuş aşağı olsa gayet iyi. Ama son kısmının ya hani nerede düdük ya? C P noktası yok oldu. Of. C P noktasını gördük. Hadi bakalım. Tabana kuvvet. Oraya gidene kadar yorulalım biraz. Suyu yenilemem lazım.
Muzu paylaşalım toprağım.
Olur abi. Eyvallah. Burası kaçıncı kilometre abi? on sekiz mi? Aa, çok iyi. Ben on altı tuttum da iki kilometre bedavadan gelmiş oldu.
İndi ama yirmi yedi.
Allah. Alkol koordinasyonu gitti ya.
Var mısınız? Şu yirmi beşin sıralamasını göremiyorum da ben. elli üçü göre- görebiliyorum da yirmi beşin sıralamasını göremiyorum.
Göremiyor musun?
Yok. Ama bir yirmi kişi falan geçmiştir maksimum. Değil mi abi? yirmi kişi geçti.
Çok iyi ya.
Geçti geçti.
Hiç böyle bir hedefim yok.
<laughs> Olsun, güzel yani olan için güzel deneyim.
Kolay gelsin abi. Evet. Şu an güney pistinden yukarı doğru çıkıyoruz. Kışın şurada fotoğraf çekilirdik. Şuradaki eğim biraz daha azalacak. Gördüğünüz gibi şuradan geldik. Şöyle çıktık, bir daha buraya geldik. Şu an yani benim ölçtüğüme göre on dokuz nokta yetmiş beş ama adamların ölçtüğüne göre yirmi bir nokta yetmiş beş. Yani ben iki kilometre eksik ölçmüşüm. Şu üst gondolun oraya çıktıktan sonra muhtemelen kuzeyden aşağı ineceğiz. Aslında şu önümde, önümdeki bir, iki, üç, dört, beş tane elemanı geçebilirim. Çok da uzak değillermiş. Belki sonlarda, sonlara doğru arazinin durumuna göre, eğer ki biraz engebeli arazi varsa benim genç olmam burada beni ön plana çıkarabilir. Atlayıp zıplayabilirim. Ya tabii ki ben de şu an yorgunum ama ne kadar yapabilirim onu da bilmiyorum.
yedi kilometre.
on yedi kilometre mi?
Son yedi.
Ha, son yedi.
Ve bundan sonrası iniş. Şu tepeyi açtıktan sonra.
Tamamdır. Şurası C P noktası değil mi?
Evet, bugün.
Tamamdır. Abi yürüyoruz yani, süperi. Nasıl?
Ondan sonra
Ondan sonra asfalta geçecek miyiz şeyin oradan?
şey yok yine şeyden de ama şey iniş.
Kürenin oraya ge- geçecek miyiz? Tamamdır.
Buradan aşağı şimdi
Tamam. Kaçıncı saatim? Saat on, on dört. Yani dört saat. Başta hesabıma göre dört saat iyimserdi. Doğru tahmin etmişim. Çünkü İlk başta enerji bol. Sonlara doğru hem o kadar yokuş çıktık ki o kadar tahmin etmiyordum. İniyoruz bir daha. Bir daha çıkıyoruz. Yani çıktığımız yerde kalsak neyse de. Abi çıktığımız yeri inersek bir daha çıkmamız gerekiyor. Bu olay bizi bitirdi. Neyse. Son yedi. Nasıl iniyorduk lan biz? Ha, orası kuzey. Oğlum bu kuzey bu kadar taşlık bir yer miymiş? Oo, bir sürü çiçek var burada. O kadar dediler endemik bitki türleri falan filan. Yeni yeni çiçek fazlalığı oluştu. Sabahtan beri ne kelebek ne çiçek. Oh. Gördüğünüz gibi Erzurum manzarasını görmeye başladık. <clears throat> Bu bayağı keyif verdi. Yaklaşık altı buçuk kilometre var. Evet. Evet. Zorlu arazi koşullarından asfalt yollara gelmiş bulunmaktayız. Elemanın görüyorsunuz orada. Şu an aşırı sıcak. Güneş tam tepede. Deli gibi yanıyoruz. Ama finish şurası. Bitireceğiz inşallah. Bacaklarım şu an feci şekilde yanıyordur muhtemelen. Bir tane şey. Kaç metre kaldı? Uh.
Lan çukur varmış. beş yüz metre kaldı.
Muhammed İşler yirmi beş kilometre başarıyla tamamlandı. Tebrikler Muhammed. Evet, yiyecek içecek ikramlarımız tüm sporcularımız için Eşler üç bin iki yüz tarafından çok teşekkür ediyoruz ve hepinize afiyet olsun.
Aa, teşekkürler.
Aşağıda e, su ikramı vesaire var. Bir de su madalyamızı takarsak
Teşekkürler.
tabii ki taktım. Tamamdır. Tebrikler.
Olur.
Sen var.
Sen var.